Kimsiniz siz? İçeri giremezsiniz.
Bakın biz buraya davetli olarak geldik. Bunun için buradayız. Durma, ev sahiplerine haber ver hemen.
Evet, bize engel olamazsın.
Bir dakika.
Kesinlikle hemen bize izin ver.
Bekleyin.
Ne oluyor burada?
Efendim, biz haberciyiz.
Evet, bunu görebiliyorum. Ama niçin buradasınız?
Davetli olarak geldik. Dhruv Pandey'in düğün resepsiyonunu haber yapmak için buradayız.
Ama ben resepsiyonla ilgili bir hazırlık görmüyorum efendim. Sorun nedir acaba? Bir şey mi oldu?
Siz burada bekleyin. Hemen dönerim.
Bir şey söyleyin efendim.
Başka bir açıklama yapmayacak mısınız efendim?
Efendim, beyefendi.
Sanjay! Ashwin! Vasundhara!
Evet, ne oldu? Her şey yolunda mı?
Size söyledim değil mi? Bihan'ın Thapki'ye yaptığından sonra bunu kutlayacak halim yok demiştim. Bu düğün için resepsiyon vermek istemediğimi söylemiştim. Hal buyken dışarıdaki basın mensupları kimin için burada? Cevap verin bana.
Aa, bu tamamen benim hatam. Çok özür dilerim. İptal etmeyi unuttum.
O halde basın bundan tamamen habersiz.
Bakın, artık basın geldi bir kere. Ne yapacağımıza karar verelim.
Anne, madem bir hata yaptık, bedeli neyse ödemek zorundayız. Basını davet ettik bir kere, bu resepsiyonu vermemiz şart.
Anne, bunu nasıl yaparız? Onlar benim düğünüm olduğunu zannettikleri için buradalar anne. Gerçeği ise biz biliyoruz.
Canım, haklısın. Sana hak veriyorum fakat bunun için artık çok geç. E, geleni geri çeviremeyiz. Yapacak bir şey yok.
Tamam anne. Madem onları geri çeviremiyoruz, biz de onlara hakikati söyleriz. Onlara Thapki'nin Bihan'la evlendiğini söyle. Benimle değil. Bunun başka yolu yok. Buraya kadar sırf Thapki için yalan söyledim ben. Ama bitti. Bu oyuna daha fazla ortak olamam. Onlara bu resepsiyonun Thapki ve Bihan için olduğunu söyle.
Ay Tanrım. Sorunlar birbiri ardına geliyor.
Yenge baksana. Neden herkese ilan etmiyoruz? Bundan daha iyi bir fırsat bulamayabiliriz. Göstermelik bile olsa Bihaan ve Thapki bu resepsiyonda karı koca gibi yan yana olup gerçek bir çift gibi davranmak zorundalar. Sana bir sır vereyim mi yenge? Aslında basını arayıp daveti iptal etmiştim ama sonra işler değişti. Senin bu konuyla ilgili tutumunu görünce hepsini tek tek arayıp tekrar davet ettim. Resepsiyon olacak dedim. Düşünsene yenge, bu sayede Thapki ve Bihaan birlikte zaman geçirmiş olacak. Doğru olanı yapmış mıyım yenge?
İyi bir iş çıkarmışsın. Öyle görünüyor ki o pırlanta yüzük en çok sana yakışacak. Canım, Dhruv haklı olarak itiraz ediyor belki. Fakat o, o insanları biz çağırdık. Biz buraya davet ettik. Artık istemesek bile bu resepsiyonu vermeye mecburuz.
Tamam, ben gidip basına bilgi vereyim o zaman. Çutki ve Batki, siz de oraya kadar hazırlıklarla ilgilenin. Elinizi çabuk tutun.
Ama Balo, biz onca hazırlığı nasıl hallederiz?
Babaanne, evi çiçek ve düğün süsleriyle donatırız biz. Sen hiç merak etme, tamam mı? Gel Batki, hadi gidelim.
Hadi acele edin. Vasundhara. Hazırlık kısmı tamam. Ama bu resepsiyon ancak Thapki onay verirse mümkün olabilir. Yoksa asla izin vermem, bilmiş ol. Yine küçük düşsen bile bunu asla yapmam.
Merak etme sen. Bu resepsiyon olacak. Thapki akıllı bir kız. Bunu mecbur kaldığımız için yaptığımızı anlar. O yüzden itiraz etmeyecektir.
Tamam, git konuş onunla o zaman.